Evet, bismillah.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Buyurun tokmağınızı.
Teşekkürler. Neyle başlıyoruz?
Önce tatlının şerbetiyle.
Ne yapıyoruz önce?
Tatlının şerbeti.
Baklavanın şerbeti.
Evet.
Şunu dolabın üstüne.
Baklavanın şerbeti için gerekli malzemelerimiz şöyle. 4 su bardağı şeker, bir damla limon ve 5 su bardağı su.
Soğan gözlüğü gelsin. Artık işimi biliyorum. Sormama gerek yok.
<laughs> Evet, sarmanın içi bol bol soğanlı olacak.
Sarmanın içi için soğan doğrayacağım. Eldiven verin kızlar. Dün parmağımı kestim bak. Şimdi soğan sızlatır o beni.
Vallahi profesyonel bir soğan soyucu oldun Kadir. Sana özel soğan doğrama sehpası alacağım.
Eskiden soğanlık çekmeceler oluyordu ya plastik. Öyle bir şey lazım bana. Bütün anaçım geniçim içinde olsun. Çekeyim yanıma.
Evet sevgili seyircilerim, sırada baklavanın hamuru var. Yayla Hanım kabına bir çay bardağı süt koydu. Aman diyeyim, iyi izleyin. Bir adet yumurtanız da geldi.
Süt, yumurta, ay yoğurt koymamışız. Az da yoğurt koyuyordum ben.
Hadi o zaman koyun Yayla Hanım. Yoğurt da tamam olduğuna göre şimdi sıra geldi baklavanın olmazsa olmazı sirkeye.
Sirkem nerede?
Üzüm sirkesi koymanız gerekiyor Yayla Hanım.
Bir kaşık. Yeterli. Tamam, kabartma tozu ve vanilyası.
Evet Kadir'ciğim, şimdi müsaadenle televizyonunu şu an açan seyircilerimize seslenmek istiyorum.
Bu saate kadar neredeydiniz? Programın yarısı bitti.
Hiç endişe etmeyin, programın en güzel bölümü şimdi başlıyor. Gerçi bu tabii ki Yayla Hanım'ın muhteşem menüsünden kaynaklanıyor. Yoksa kimse yanlış anlamasın, programın ilk yarısı da gayet güzel geçti. Bu arada Yayla Hanım tam 16 yıl kayınvalidesiyle birlikte yaşamış.
Evet.
Ve 16 yılın ardından bir gün bir arkadaşı Yayla Hanım'a kayınvalidesinin evini satılığa çıkardığını söylemiş.
Emlakçının camında gördüm. Kocamana yazıyor.
Vallahi böyle olmuş sevgili seyircilerim.
Yok. Yok, emniyet camında değildi. Görümceme söylemiş, o da bize söyledi.
İnanamıyorum Yayla Hanım, bu haberi nasıl görümcenizden alırsınız?
Ay evdeki geline söylemeden görümceye söylenir miymiş?
Ya Kadir, ne çekmiş şu bizim Yayla Hanım?
İnşallah yayla büyük ödülü kazanır ama yani büyük ödülü kazanacağım diye kadın az daha boşanacak yemin ediyorum.
İnşallah.
Öyle deme Kadir. Hem ben kayınvalidesiyle görüştüm. Kameranım da çok iyi bir hanımefendi.
Sabah öyle demiyordu.
Öyle öyle. Şu anda kendisi İzmit'teymiş. O yüzden ancak bir telefon görüşmesi gerçekleştirebileceğiz kameranımla. Hazırsanız arayacağım kameranımı.
Ara artık şu kayınvalideyi, buluşalım.
Şu soğanları önümden çek de ben de Yayla Hanım'ı arayabileyim Kadir.
Yayla Hanım değil.
Pardon, kameranımı arıyorum. Evet, hazır mısınız?
Nikola Tesla kalkacak şimdi mezardan, ara şunu.
Tamam Kadir, Tesla mezarından kalkmadan arıyorum hemen. Kameranım merhaba, nasılsınız?
Ben sizi Fox TV'de yayınlanan Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim programından arıyorum.
Evet.
Kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyorum ama tam 16 yıl boyunca birlikte yaşadığınız gelininiz Yayla Hanım bugün programımızda yarışıyor. Ve sabahtan beri sizin gıyabınızda tabiri caizse ileri geri konuştu. Zannediyorum aranızda bir takım olaylar yaşanmış. İsterseniz ben sözü Kadir'e bırakayım da gelininizin neler söylediğini o anlatsın size.
Söyle, söyle.
Kaynanan dedi bize sormadan dedi kaynanan dedi evi dedi sattı dedi, sattı dedi, bizim haberimiz yoktu dedi.
Tatlı demedim.
Ben de bir görümcemden öğrendim dedi.
Tatlığa koydu dedim ben.
Görümcesinden öğrenmiş yani bir kayınvalide olarak günah değil mi bu geline sormadan evi sattınız, yazık günah. Bu gelin bir daha koltuk eşya almak zorunda kalmış. Yani bakın bu kadın mağdur olmuş, dünya para harcamış. Bir de üstüne çek ya.
Kapat Kadir telefonu.
Aa! İyi yapmışsın teyzem. Ellerinden öpüyorum. İyi yapmışsın. Ay.
Aa, buradaymış.
Ulan Kadir.
Görmedim ha.
Sırf senin için geldim ha.
Kurban olurum. Hoş geldin teyzem.
Evet.
Seni Allah canını almasın. Ayaklarına sağlık. Gel. Başımın üstünde yerim var. Gel buyur buyur.
Buyurdu.
İzmit'ten ne çabuk geldi.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Kameranım neyse ki bizi kırmadı. Hemen bir arabayla İzmit'ten aldırıverdim kendisini.
Apar topar geldiler, geldik dediler. Ben de geldim, ne yapayım kuzum?
İyi yaptınız.
Tay oldu, benden gittim, daha hiç gelmemişti buralara.
Biz vesile olduk işte İstanbul'a gelmenize.
Evet.
Yalnız bu gelininiz yok mu bu gelininiz? Sizin için neler dedi bir bilseniz. Bütün Türkiye'yi rezil etti sizi.
Hey, anam ne diyor bana ya?
Kadir şimdi size her şeyi anlatacak. Yayla Hanım, kayınvalideniz geldi, elini öpsenize.
Kadın yarışıyor heyecandan.
Bak Kadir bak, nasıl da yalandan öpüyor elini.
Hoş geldin.
Gelin buraya, sürenizi durdurdum.
Durdu mu?
Süreni durdurdu gel.
Ha, süre durduysa tamam.
Yüzleşme.
Tamam, yüzleşme. Heh.
Şimdi sabah arsayı geniş buldun, çapayı salladın
He. Buyurun.
Tamam.
salladın durdun.
Evet.
Evet.
Öğrenmek istiyorum gerçekleri.
Tamam.
Hoş geldin tekrardan teyzem. İyisin, sağlıklısın.
Teşekkür ederim, sağ olun. Allah'a şükür.
İyi, şükürler olsun.
Bin şükür olsun.
Hamdolsun. Yeni evin nasıl? Güzel mi? Geniş mi?
Geniş geniş güzel.
Ferah. E niye gittin sen İzmit'e?
Çok güzel.
Bayağı geniş hem de.
İstanbul daha rahattı.
Vallahi rahatladım ama işte öyle gerekti, öyle gittik.
Kendin mi istedin yani? Bu kararı kendi başına mı aldın?
Biraz bunlar istedi, biraz da ben sattım gittim işte.
Bir saniye. Bunlar istediler. Allah Allah.
Evet, evimi çürüktü. Satacaktık, beraber oturmak dediler.
Süre durdu değil mi?
Ben sattım, bunlar buraya kiraya koyduk, ben de kendim oraya gittim. Yine
Şimdi sen evi satma planını onlarla birlikte mi gerçekleştirdin?
tabii ki hep
Yani öyle bir gecede karar
Hayır, ilkin haberimiz yoktu ama.
üç çocuğuna biriydik hep.
vermedin sen.
Hayır, ilkten bizim haberimiz yoktu. Seda söyledi.
Bundan 4 sene önce satacaktık. 2 tane alıyordum o yandan. Ondan sonra o zaman satamadık oğlum. İki ev, birini bunlara koyacaktım, birini de kendim oturacaktım.
Ay elim yandı.
Bunları kiraya verecektim ama o zamanlar. Ben çok çalıştım ama emekli olamadım. Neyse işte uzun gitmeyeyim.
Sattık işte, bunlar kiraya çıktılar. Ben de oraya gittim oğlum.
Ama Yayla Hanım öyle demiyor Kamer Hanım.
Çocuğumdan başka benim kimsem yok zaten.
Allah bağışlasın.
Bir oğlum, iki kızım.
Maşallah.
Ondan sonra onları büyüttüm, okuttum.
Hadi müdahale etsene, bak ikisi de aynı şeyleri söylüyor.
Dur bir saniye ama bir onu dinle.
Dinleme, gir araya.
Bir şey diyeceğim ama gelin dedi ki kayınvalidem dedi ben bacıma gittim dedi.
Ne canım?
Bacımdan geldim ki kayınvalidem evi satlığa çıkartmış.
Benim orada haberim oldu.
Benim orada haberim oldu. Görümcem
Hayır be koçum.
Benim orada haberim oldu.
dedi annem evi satıyor dedi. Sonra dedi
Ben önce dedim satıyor, bunların haberi vardı.
Bizim haberimiz yoktu.
Oğlumun da haberi vardı, bunun da haberi vardı, hepsinin haberi vardı.
Hayır, Seda'ya
ben de dedim ki
Ama küçük damada verdim, dedim ki sen internete koy satayım dedim.
söylemişsin. Tamam, Seda'ya söylemişsin.
yani sen geline haber verdin mi evin
Seda bir daha söyledi.
Hepsinin haberi var.
için?
Baştan hepsinin haberi vardı.
Ya hayır.
Şok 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 haberim yok diyen gelin.
Yani o unutabilir, unutuyor bazen, unutabilir ama
Hayır.
Unutkanlık var mı?
yani başta
Hayır. Seda'ya bile sorabilir. Seda söyledi bana.
yani bunlar kiraya çıkacağı biliyordular zaten oğlum.
Karşıdaydım ben. Demin görümcem geldi ya o.
Ben de dedim ki tamam dedim, kötülük olmasın. Oğlan arada kalmasın.
Anam biz de sabahtan beri neler düşündük.
Öyleydi.
Bak iyilikten maraz doğmuş.
Ama sen gene oğlanı düşündün.
Sizler de sağ olun.
Kira verip de boşuna incinmesin.
Tabii ki, tabii ki ben oğlan ne halla düşündüm oğlan, ne halla büyüttüm ben onları.
Hadi be hadi. Hadi hadi.
Oo.
Ah.
Kaynanamdan bana ev kalsa ben başımın üstü Sultanahmet'te gezdiririm.
He he he.
Ama Yayla Hanım da tam 16 yıl bakmış kayınvalidesine Kadir. Hakkını yemeyelim.
Ay sanki altından almışlar.
16 yıl beraberdik işte.
16 sene ben baktım, çocuklar ikiziydi ya.
Sapasağlam kadın. Heh.
He.
Hayır teyzem sanki yatalaksın da
Hayır.
Birbirimize baktık.
altından mı aldılar?
Yok canım, birbirimize baktık yani.
Güppüdü güppüdü kadın.
Evet.
Bunlar yani istedi oğlum, böyle kiraya çıktılar yani.
He, duymaz. Her zaman öyle.
Kendi düşen ağlamaz. Versin ayda 1200
Ama
Oğlum aile
lirayı.
vallahi veriyorum.
iyi işi çalışıyor maşallah. Kimseye muhtaç olmuyor. Bin şükür Allah'ıma geçirip gidiyorlar yavrucuğum.
Allah'a hamdolsun.
Kamer Hanımcığım isterseniz sizi içeri alalım, biraz dinlenin. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Teşekkür ederim yavrum.
Görüşmek üzere. Ayaklarına sağlık.
Tamam, sağ olun.
Kendine çok...
Acılıyorum ya, şuradan dur hele bir.
Tabii tabii tabii. Dur ben buraya
Peçete ver hemen Kadir.
Ben çok terlerim de. Teşekkür.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere. Vallahi çok fenasınız siz Yayla Hanım.
Ay.
Vallahi fena değilim, halam bastırır her.
Yalnız hakikaten de Kamer Hanım Yayla Hanım'ın dediği kadar varmış Kadir. Sen ne dersen de o bildiğini anlatıyor. Hayatta da duymuyor.
Demin öyle demiyordunuz ama. Siz de ikili oynamayın.
Ben ağzımı bile açmadım.
İkili oynamayın siz de.
Ben aile içlerine asla karışmam.
İkili oynamayın şimdi.
Beni hiç ilgilendirmez. Soğan doğrayayım mı abla?
Neye doğrayacağım ben? Şeye doğrayacağım.
<laughs>
Çorbaya.
Yayla Hanım 16 yılınız böyle mi geçti sizin?
Evet.
Kız sen bir akciğer filmi çektin ha.
<laughs> Yok.
Verem falan olmuşsun sen içten içe.
<laughs> Şükür bir şey yok.
Şimdi sen asıl fena sensin.
He.
Yani dedikodu için kadını yatağından kaldırıp İzmit'ten buraya getirttirdi var ya.
He he he.
<laughs> Yemin ediyorum bu adam çok fena.
Evet.
Sen o kaş göze gözle ne yaptın?
Aynen.
Kesme çorbasını mercimeği haşlanıyor.
Evet.
Baklavanın şerbeti kaynıyor. Sarmanın içi pişiyor.
Evet, dolmanın içi yapıyorum.
Baklavanın hamuru yumuşuyor.
Evet.
Hızlıyız, gayet güzel. Az önce süreyi durdurmuştuk hanımefendiyle konuşurken.
Evet.
Şimdi devam ediyor.
Şöyle biraz
Ne yapacağız? İçli köfte?
içli köfte yapacağız. Şimdi içli köftenin şeyini ıslatacağım şuraya.
Peki şimdi koyacak mısınız artık etleri?
Hayır, sarımsak soymam lazım.
Oo, sarımsak da yakışır.
Sarımsağı da siz soyabilirsiniz.
Ben soyayım, ne kadar lazım?
Üç diş yeter.
Yaprak sarma zeytinyağlı mı olacak yoksa yöresel kaçıp acaba etli bir yaprak sarma mı saracak, bunu belirtmemiş, bilmiyorum. Eğer ki zeytinyağlı olursa ekşisinin yerinde olmasını isterim. İçerisinde dereotunun, maydanozunun bol olmasını isterim. Etli yapacaksa baharatlarının güzel olmasını isterim.
Yaprak sarmanın açığını vermedi. Nasıl yaprak sarma? Antep yöresinin de var sarması, Tokat'ın da var. Her yörenin farklıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.